Ben söyleyeyim. Biz kardeşiz dedim. Ben de bahçıvanın kızıyım. Biyolojik olarak.
Ben bu yalanı dinlemek istemiyorum.
Gülru. Benim için de senin için olduğu kadar anlamsız. Öğrendiğim andan beri sadece reddettim. Ama biz ne dersek diyelim. Kelimeler de, duygular da gerçekleri ortadan kaldırmaya yetmiyor.
Evet, bunu neden yapıyorsun?
Bunu ben yapmıyorum Gülru. Annem babana aşık olmuş. Baban askermiş, anneme karşı koymamış.
Gülfem yeter artık.
Anneme umut vermiş.
Palavra! Hepsi palavra, hepsi o hasta kadının palavraları.
Annem onu beklemiş.
Yalan söylüyor annen.
Bütün kalbiyle, bütün umuduyla.
Annen yalan söylüyor, sen de yalan söylüyorsun.
Elinde o tesbihle beklemiş.
Yeter, sus artık. Sus!
Bir mektupla terk etmiş Gülru. Bir mektupla hiç sevmedim ki demiş. Bir mektupla hayatından çıkarıp atmış.
Gülfem,
Annemi eski, değersiz bir anı yapmış.
sen de annen kadar hastasın. En az annen kadar hastasın sen de.
Mektuptaki adrese gitmiş, orada da babanla annenin düğününü görmüş.
Sakın, sakın annemin diline dolama. Sakın annemin diline dolama.
Baban varlığımdan bile habersiz annenle evlenmiş. Benim olduğumu bilmeden öldü. Kızının varlığından habersiz öldü.
Onu sen öldürdün! Babamı sen öldürdün! Sen öldürdün onu! Bu kadın babamızı öldürdü! Hepiniz unuttunuz mu? Bu anlattığın kardeşlik masalı şu kadar bile doğruysa, gerçekse, bu sadece seni kendi babanın katili yapar. Kızı babamızı, annesi de annemizi öldürdü. Ne? Ne dedi? Ne dedi?
Ne, ne demek? An annen ne?
Abla, anne, sen, sen ne diyorsun?
Annemizi...
Anne. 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 Anne.
Hayır, hayır, hayır.
Anne.